Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Yani şu an gece geç saatler arkadaşlar. Şu an saat 2.30 falan. Uyku tutmadı. Ben de şöyle bir balıklara bakayım dedim. Işığı açtım. Bizimkiler daha tam toparlanamadı. Arkadaşlar şu balığımız, onu da göstereyim size. Yavrulukta doğum yaptıktan sonra bu hale geldi. Hani iç parazit gibi oldu. Tipine baktığın zaman o şekilde görünüyor. Aslında değil ama çok fazla yıprandı. Ben de şaşırdım yani neden böyle oldu. Bayağı da bir yavru verdi. Üzüldüm de yani böyle şimdi yavru verdikten sonra bu hale gelmesi biraz canımı sıktı. Yani şu an mesela bana bu balığın fotoğrafını çekip gönderseniz bu balık iç parazit olmuş derim yani. Şu an iç parazit değil ama çok değişik bir şey oldu arkadaşlar böyle. Onu size belirteyim. Yani iç parazit şekil olarak, fiziksel olarak benziyor ama normalde ben bilmesem mesela bana gösterseniz ben ona iç parazit derim arkadaşlar. Aynısı yani ama hani öyle bir durum yok. Çok fazla doğum yaptığı için öyle oldu. Şimdi size diğer bu videoyu çekme sebebimi anlatayım. Arkadaşlar vatoslar hani demiştim ya ölmeye başladılar falan diye. Hatırlıyorsanız o gün demiştim ki vatos küpün içerisinde yumurtluyor şu an, o yüzden buradan çekiyorum diye. Arkadaşlar vatos içine yumurtlamıştı ve ben de hiç ellemedim. Bakın şimdi küçükler dışarı çıkıp gezmeye başladılar arkadaşlar. Hiçbir şekilde müdahale etmedim. Yem atarken de buraya yem düşsün diye bayağı bir uğraştım. Yani hatta elimi bileğime kadar sokup bu yavruluğun ağzına yem bıraktım. Çünkü lepistesler çok felaket bir şekilde saldırıyorlar. Çöpçüler de var. Hani yem kalmaz diye korktuğum için hani erkeğe yardımcı olmak açısından zaten stresliler. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Ve bilmiyorum tabii şimdi kayıp oldu mu olmadı mı, ne kadar çıktı tam sayamadığım için. Şimdi ben bir yandan cep telefonuyla çekiyorum. Diğer cep telefonuyla da ben bir feneri açayım. Biraz rahatsızlık veririz ama sizin için bunu yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar içerideler, görüyor musunuz? Şuraya bakalım. Evet, karşıda da var. Şuraya bakalım. Tabii oralar görünmüyor. Sayı olarak normalde arkadaşlar ne zaman yavru verse, yani yumurta verse yumurta sayısı hep 18 oluyordu. Hatta bir iki tanesi ölüyordu, 16 falan kalıyordu. Ancak içeriği saydığım zaman 18 tane yok. O çok net yani. Artık öldü mü, nasıl oldu, mantar. Yani mantar olma ihtimali yok. Çünkü zaten biz bunları kuyrukları tam çıktıktan sonra hani pardon, kuyruk, evet kuyrukları tam çıktığı zaman alıyorum. O yüzden hani ondan kaynaklı bir durum olduğunu zannetmiyorum.
Dişimiz de burada. Maşallah. Bayağı formda, nazar değmesin. Anubiaslarımız da burada bayağı keyifliler. Şu vatosun kuyruk sallamasıyla buraya kadar gelmiş. Ben arkadaşlar bunları size bir gün onu da göstereyim. Hatırlatın bana, unutturmayın. Bu Anubiasların bir kökünü bir tane yapıştırıcı var. Japon yapıştırıcısı gibi. Onunla taşa yapıştırıyorum ve istediğim yere bırakıyorum. O şekilde oradan ürüyor arkadaşlar. Bana unutturmayın, onu size göstereceğim. Aha bak bak bak. Şuna bak sen kerataya. Tam da Anubias'ın yaprağı var ya orada. Göremiyorum tam. Oo, bayağı dışarıda varmış ya. Ha, şurada da var. Ben yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bunlar gezmeye çıkmışlar. Maşallah size. Siz büyüdünüz de geziyor musunuz be? Yem atsam mı ki ya? Şimdi diğerleri hurra diye saldırırlarsa o tarafa. Bunlar da kısa pıtır. Yuvayı bulamazlar şimdi bir de. Zaten onların şu bitkilerin üzerindekilere bir şey yapsalar yeter onlara. Ben en iyisi şimdi onlara yem vermeyeyim de. Hiç karıştırmayayım işleri şimdi. Onlar çünkü ilk defa bugün çıktıkları için arkadaşlar size fotoğrafta video çekmek istedim. Şimdi şöyle bir durum da var. Bakın hani hep söylediklerimizi ben size diyorum ya, hep söylediğim şeyleri yaşayarak hani elde ettiğim şeyleri soruyorum. Mesela bazı sorularınıza cevap veremiyorum çünkü bilmiyorum diyorum. Şimdi ben diyordum ki bazen hani abi işte yem veriyoruz ama hiç vatoslara kalmıyor. Diğerleri hemen yemi yiyor diyorsunuz. Ben de size diyordum ki gece yatmadan atın. Geceleyin vatoslar çalışır. Onlar yer diyordum. Bakın şimdi geldim ben. Işığı açtım. Yavruları dışarıda gezerken yakaladık. Gördüğünüz üzere hani vatoslar geceleri çalışıyor arkadaşlar. Şurada bir tane küçük var. Yapışmış. Aha, ağzı geldi. Yuvanın ağzında var. Vay maşallah. Arkadaşlar öbür taraftakiler işte ölmüştü, öldü dedim ya size. O yüzden ben şimdi o tarafa da almak istemiyorum artık. Kendileri büyüsün bakalım. Bir de zaten kötü olmuştum ben. Bir tane video vardı arkadaşlar. Onu mutlaka izleyin. Ben bir kere böyle yavruları aldım. Tabii hani alıyoruz neden? Hani ölmesin işte bakalım falan diye. Aslında tabii kendi haline de bırakmak lazım. Arkadaşlar erkek vatoz yavruluğa yapıştı. İki hafta boyunca oradan ayrılmadı. Biraz böyle canım sıkıldı aslında, bir böyle duygusal bir durum oldu. O yüzden de bu sefer ellemedim. Evet arkadaşlar bakın Amazon'umuz sürgün vermiş. Yandan küçük bir iki yapraklı şey çıkmış. Sürgün. Şurada bir yaprak da çıkıyor.
Arkadaşlar şimdi hatırlıyorsanız ben bitki almıştım ya, Amazon'un bir değişiği, hani hepsi gümlemişti. Şu an mesela akvaryumda her şey çok normal bir şekilde gidiyor. Bakın yapraklarda en ufak bir sıkıntı yok. Ancak bir tane kalmıştı hatırlıyorsanız. Bu sürekli kendi kendine yaprak çıkarıyor, çürüyor, çıkarıyor, çürüyor. Hiç de sevmedim ben bu bitkiyi. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Bunları da Batuhan kardeşim göndermişti bana. Sağ olsun şu Amazonları da. Şu Amazon'u da tekrar taş yapıştırdım işte, hani bu daha yukarı çıkıyor diye. Bunu Vatos geliyor kuyruğuyla bir şekilde aşağı düşüyor. Düşürüyor yani. Tam bu araya sokmuştum bunu. Onu da size göre göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun şu anki hali bu. Şimdi yavruları da çekmek isterim size ama şimdi onlar karanlık. Hepsi uyuyorlardır. Işığı açıp stres yapmak istemiyorum. Ya aslında bunu da ışığı açmıştım ama hani önce odanın ışığını açtım. Ondan sonra akvaryumun ışığını açtım. Bunlar baktım gezmeye falan başlayınca vatosları gördüm ve hemen size paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu dönemde lütfen bu koronavirüsünden dolayı bir iki tane arkadaşımız Instagram'dan yazdılar. Abi işte yem almaya gittim falan. Arkadaşlar lütfen hiçbir şey sizin sağlığınıza önemli değil. Balıklara ekmek atın ama gene de <laughs> dışarı çıkmayın yani yem almak için. Lütfen bugünlerde dışarı çıkmayalım. Şu 2 hafta 3 hafta sıkalım kendimizi. Can sıkıntısı varsa akvaryumlarla hani balıklarınızla haşır neşir olun. Lütfen arkadaşlar dışarı çıkmayalım. Çok hassas bir dönem. Yani size bulaşmaz ancak siz taşıyıcı olursunuz. Evinizde annenize babanıza varsa daha fazla büyüklerinize hani zararınız dokunur. Lütfen arkadaşlar bu konuda duyarlı olalım. Hiçbir şey almaya çıkmayın. Şimdi mesela balık satan arkadaşlarımız var. Onlara yanlış anlamasın ancak bu dönemde kargoyla da çok fazla haşır neşir olmayın. Bence çok tehlikeli yani. Çünkü kargo biraz pis iş yani. Çünkü kutular hep yerlerde. Evet bakın arkadaşlar, burada vatandaşın biri çıkmış dışarı. Vay kerata seni. Dur bakayım şuradan yakalayabilirsek onu daha. Vallahi çekeceğim diye koltuğu kıracağım şimdi, gıcır diyor. Bu pislikler ne pisliği ya bu kadar. Kamerayı görünce bu tarafa kaçtı.
Ben hani önceden onu anlatacaktım ya, laf lafa açtı. Hani neden bunları alıyorum işte. Hani baba 2 hafta takıldı falan demiştim ya, yapıştı falan diye. Ya şimdi arkadaşlar buradan video paylaşınca bazı arkadaşlarımız diyor abi diyor bana 2 tane ayır, bana 3 tane ayır. Şimdi açıkçası ben bunlar için gözümü kararttım. Çünkü öbür tarafta vatoslar ölüyor ya. Belki arkadaşlar vatoslarla alakalı bir hastalık olabilir orada. Hani o yüzden bunları oraya almadım. Şimdi yani şu akvaryumda vatosu ben nasıl yakalayayım arkadaşlar fileyle? Mümkün mü? Mümkün değil. <laughs> O yüzden hani ben aslında yavrular alıp ayırdım yumurtaları. Hem tecrübe kazanmak için tabii ki de, hani hem öğrenmek için. Şimdi şöyle bir durum var. Hani balıklar hakkında daha fazla bilgi edindiğiniz zaman balıklara daha fazla faydanız oluyor. Her türlü şeyini öğreniyorsun. O yüzden eğer bir balığı alıp üretebiliyorsanız siz o balık hakkında yeteri kadar bilgiye sahipsinizdir. Bir de hastalık anlamında kurtarabiliyorsanız bu işlem tamamdır arkadaşlar. O yüzden hani seviye olarak da kimse kimseyi küçük görmesin. Kendinizi asla küçük görmeyin. Hani ben bilmiyorum gibi düşünmeyin arkadaşlar. Herkes gerçekten de oldukça bilgili. Herkesin bilgisi çok değerli. Burada birlikte paylaşarak güzel şeyler başarmaya çalışıyoruz. Abone sayımız, izlenme sayımız da gün geçtikçe artıyor. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bana unutturmayın, şu anubiasları taşlara nasıl yapıştırıyorum size göstereceğim. Onu da bana hatırlatırsanız sevinirim. Şimdi geç oldu. Işığı açarsam sıkıntı olacak, parlayacak. En iyisi onu gündüz anlatmak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Koronavirüse dikkat edin. Evden çıkmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.